Örneğin Haymana'da bugün 2500'ün üzerinde destek alan ailemiz var. Her türlü desteği yapıyoruz. Ama tam bir tarım kenti olan Ankara'da özellikle tarımsal desteklerde en fazla desteği gelirken özellikle baktım Haymana çiftçisine yapıyoruz. Çünkü onlar çalışıyor, üretiyorlar ve çalışıp üretenlerin de her zaman yanlarında olacağız. Aynı zamanda buralardaki eksikliklerin de farkındayız. Birçok mahallemizde bugün kanalizasyon çalışmaları var. Daha önceden bunlara hiç el atılmamış. Haymana bir kenarda kalmış. Bunların gerek içme suyu, gerek oralarda köylerde yapılacak evler dahil sonuna kadar hizmet etmeye devam edeceğiz. Ben şunu düşünüyorum. Burası başkent. Başkentse başkentin her köyü, her mahallesi, her ilçesi daha mamur olmalı, daha kalkınmış bir halde olmalı. Bu nedenle sonuna kadar destek olacağız. Bunu derken tabii ki bazı zorluklarımız oluyor. Yerine göre buradaki bazı belediye başkanlarımız yeni seçildi. Eskiden kalan borçları da sanki onların borcu gibi siz dediler bu seçtiğimiz belediye başkanlarını bir silkeleyin. Bizlere engel olmak için bunları yaptılar. Ama bilmiyorlar ki bu belediye başkanı arkadaşlarımız hiçbir şekilde bu engellemelerden yılmadan Ankara halkı için hizmet etmeye devam ediyorlar ve hizmetlerini yapacaklar elbette. Biz dokunulmazlığımız yok. Yargılanmaktan korkmuyoruz. Yargılanmaktan çekinmiyoruz. Ama adalet istiyoruz. Adil bir şekilde yargılanmak istiyoruz. Kanunlar önünde hepimiz eşit olmak istiyoruz. Ama görüyorsunuz bugün özellikle tutuklu yargılama istisna olması gerekirken artık tutuklu
Kooperatiflerimizi kurduk. Ve kadınlarımız şu anda orada satışlarını yapıyorlar. Değerli başkanlarım, değerli misafirler. Bunları yaparken hep dediğim gibi içinde yetiştiğimiz memleketin, içinde yaşadığımız memleketin eksikliklerini çok iyi bildiğimiz için doğrudan bunlar yapıldı. Şu an içinde dolaştığımız kent meydanımız hayırlı uğurlu olsun sizler için, Haymana için. Bizler Mansur Başkanım'dan bir şeyi çok iyi öğrendik değerli hemşehrilerim.
Makamlar geçici. Yapılan her şey sizlerin. Bir eğitimci olarak şunu söylüyorum. Yapılan her şey gelecek kuşaklarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin, sizlerin. Dört elle bunlara sarılıp bunları geliştireceğinizden de bizler adımız gibi eminiz inşallah. Değerli